Her şeyin başladığı o ilk kritik aşamada, yani müşteri bizden ne istiyor sorusunu yanlış anlamakta yatıyor bütün mesele. Bakın şu rakam aklınıza kazınsın. Bu ilk aşamada yapacağınız ufacık bir hata, projenin en sonunda fark edildiğinde size tam altmış ila yüz kat daha pahalıya patlıyor. Şöyle hayal edin, bir gökdelenin temelini sadece bir santim yanlış atıyorsunuz. Yüzüncü kata geldiğinizde o bir santimlik hata devasa bir yıkıma dönüşür. İşte yazılımda olan da tam olarak bu. Peki muhteşem fikirlerle başlayıp hüsranla biten o projelerin yattığı mezarlığın sırrı ne? Neden bu kadar çok proje o mezarlığa gidiyor? Sır, müşterinin aklıyla kalbi arasındaki o ince çizgide saklı. Yani müşterinin sizden istediği şeyle aslında ihtiyaç duyduğu şey arasındaki o devasa farkı görebilmekte. İşte bu farkı çözemeyen her proje o mezarlığa yeni bir taş daha ekliyor maalesef. Düşünün, müşteri size geliyor ve diyor ki, bana daha hızlı giden bir at yap. Bu onun isteği. Ama siz bir mühendis olarak biraz derine indiğinizde anlıyorsunuz ki, onun asıl ihtiyacı A noktasından B noktasına daha çabuk ulaşmak. Eğer ona sadece daha hızlı bir at verirseniz, arabayı icat eden rakibinin karşısında toza karışır gider. Ama asıl sanat nerede başlıyor biliyor musunuz? Müşteriye ben senden araba istemedim ki dedirtmemekte. İşte bu alıntı tam olarak bunu anlatıyor. Mesele, müşteriye tepeden bakıp hayır sen yanlış biliyorsun, doğrusu bu demek değil, asla değil. Mesele, müşterinin gerçek ihtiyacını ona öyle bir sunmak ki sanki en başından beri bu fikir ondan çıkmış gibi hissetmesini sağlamak. Yani ona o arabayı öyle bir anlatmalısınız ki dönüp size işte tam da bu, benim aklımdaki de buydu demeli. Bu bir manipülasyon değil, bu bir rehberlik, bu bir ustalık. İşte bu yüzden iyi bir mühendis sadece kod yazmaz, çözüm mimarlığı yapar. Sadece tuğlaları üst üste koyan bir usta değil, o binanın bütün planını çizen, her detayını düşünen bir mimar olursunuz. Unutmayın, sizin işiniz klavyeyle değil, önce insanla başlar. Peki bu mimar nasıl çalışır? Elinde ne tür bir plan var? İşte o sağlam temeli atmak için izlenmesi gereken dört adımlık o kutsal yol haritası. Süreç aslında çok basit. Önce fizibilite. Yani bu arsanın üzerine bu hayalimizdeki binayı yapabilir miyiz sorusu. Sonra ihtiyaç belirleme ve analiz. Yani ev sahibiyle oturup nasıl bir ev hayal ettiğini en ince detayına kadar dinleyelim. Ardından ihtiyaç tanımlama, yani anladıklarımızı bir eskize döküp aklınızdaki buydu diye soralım. Ve son olarak spesifikasyon, yani inşaat ekibine verilecek tek bir soruya bile yer bırakmayacak on milimetrik planı çizelim. Fizibilite en basit haliyle ayakları yere basma aşamasıdır. Bu iş olur mu sorusudur. Elimizdeki para, zaman ve teknolojiyle bu hayali gerçeğe dönüştürme şansımız var mı, yok mu? Bu soruya net bir evet demeden tek bir çivi bile çakılmaz. İhtiyaçları belirleme ve tanımlama aşaması projenin en kritik diyaloğudur. Ev sahibiyle oturup odaların yerini, pencerelerin nereye bakacağını, mutfağın büyüklüğünü konuşursunuz. Sonra da elinize bir kalem alıp kaba bir taslak çizer ve ona gösterirsiniz. Bakın, hayalinizdeki ev buna benziyor mu? İşte o an alacağınız onay projenizin sigortasıdır.
Ve geldik spesifikasyona. İşte bu sizin şaheseriniz. O kadar net, o kadar detaylı bir mimari plan olmalı ki bu, inşaat ekibi işe başladığında size dönüp de "Usta, bu kolon nereye gelecek?" diye sorma ihtiyacı bile hissetmemeli. Her şey ama her şey o planda yazılı olmalı. Bu son belge, yani spesifikasyon, sadece teknik bir doküman değildir. Aslında o, projedeki herkesi koruyan sapasağlam bir sözleşmedir. Hem müşteriyi "Ama ben bunu istememiştim" demekten kurtarır, hem de sizi "Ama siz en başta böyle söylemiştiniz" demek zorunda bırakmaz. Herkesin ne beklediğini netleştiren bir anayasadır. İşte o sözleşmeyi bir anda felakete çevirebilen ve tam tersi kurtarabilen iki cümle arasındaki fark. Soldakine bir bakın. Sistem kullanımı kolay olmalı. Bu ne demek? Kime göre kolay, neye göre kolay? Bu bir dilek, bir temenni. Ama şimdi sağdakine bakın. Yeni bir kullanıcı on beş dakikalık bir eğitimden sonra temel görevleri üç dakikanın altında tamamlayabilmelidir. İşte bu bir hedef. Bu ölçülebilir, test edilebilir ve projenin sonunda başardık ya da başaramadık diyebileceğiniz somut bir gerçektir. Peki, iyi bir sözleşme, yani iyi bir spesifikasyon belgesi nasıl yazılır? Bakın, bu işin duayenlerinden Henninger daha bin dokuz yüz seksen yılında altı tane altın kural koymuş ve bunlar bugün bile o kadar geçerli ki. Hızlıca üzerinden geçelim. Birincisi, yalnızca dış davranışı belirtin. Yani arabanın kaputunun altında motorun nasıl çalıştığını değil, sürücü direksiyonu çevirince tekerlerin sağa döndüğünü anlatın. İkincisi, kısıtlamaları belirtin. Bu araba sadece benzinle çalışacak gibi sınırları en baştan net bir şekilde çizin. Üçüncüsü, değiştirilmesi kolay olsun. Müşteri yarın gelip kapıların rengini kırmızı yapalım dediğinde bütün arabayı baştan çizmek zorunda kalmayın. Dördüncüsü, bakımcılar için bir referans olsun ki yıllar sonra bir tamirci kaputu açtığında o plan ona yol göstersin. Beşincisi, yaşam döngüsünü öngörün. Bu sistem gelecekte nasıl büyüyebilir, nerelere gidebilir, bunu düşünün. Ve son olarak istenmeyen olaylara karşı plan yapın. Yani fren patlarsa ne olur gibi en kötü senaryoları bile en baştan planlayın. Tamam, tüm bunları anladık. Çok önemli konular. Peki bütün bunlar sizin kariyeriniz için ne anlama geliyor? Neden bu konu belki de okulda alacağınız en önemli derslerden biri olabilir? Çünkü bir yazılım mühendisinin kariyer yolu tıpkı bu slayttaki gibidir. İşi en alttan, başkasının yazdığı kodu anlamaya çalışarak, yani bakım ile başlarsınız. Sonra kendi kodunuzu yazmaya başlar, geliştirici olursunuz. Biraz daha tecrübe kazanınca küçük sistemlerin tasarımını yapmaya başlarsınız. Ama en tepeye, yani bir projenin kaderini belirleyen analiz noktasına ancak yılların tecrübesiyle, işte bu anlattığımız mimar bakış açısını kazandığınızda ulaşırsınız. Ve işte size altın değerinde bir kariyer tüyosu. Eğer daha yeni mezunken karşınıza junior analist diye bir iş ilanı çıkarsa iki kere, hatta üç kere düşünün. Çünkü gerçek analistlik az önce gördüğümüz gibi yılların tecrübesini ister. Bazen şirketler aslında sadece toplantılarda not tutacak ama teknik jargondan da anlayan birini ararlar ve bu role böyle havalı bir isim takarlar. Sakın bu tuzağa düşmeyin.